Evet sevgili gençler, bugün türevin geometrik yorumu üçteyiz. iki tane test çözdük. Üçüncü testteyiz ve güzel sorularımız var arkadaşlar bugün. Test on dörtteyiz. Birinci sorudan başlayalım. Y eşittir x doğrusu fx eşittir x kare artı bir parabolüne en yakın noktası x sıfır y sıfır olduğuna göre x sıfır kaçtır? Önce onu bir algılayalım, anlayalım yani. Şu şekilde çizeyim arkadaşlar. Şöyle bir y eşittir x kare artı bir doğrusu çiziyorum. Y eşittir x doğrusunu da şöyle çizdim. Şimdi arkadaşlar şöyle yeşille çizeyim. Buna en paralel en yakın doğru şu doğru olsun. Bunun eğimi de ne olacak? Y eşittir x doğrusunun eğimi neydi? bir. Bunun eğimi de bir olması gerekiyor. Şimdi bir noktası türevini alıyorum arkadaşlar. Buna fx diyelim arkadaşlar. Y, e, fx. Fx dedik. Fx'in türevini aldık. Ne yapar? iki x yaptı. X yerine şey bunu e, bire eşitlediğim zaman, eğimi eşitlediğim zaman x eşittir bir bölü ikideki eğim olmuş olur arkadaşlar. Bu bizim için önemli. Sonra f, f bir bölü iki yazıyorum. X yerine bir bölü iki yazarsam bir bölü ikinin karesi artı birden ne yapar? bir bölü dört artı bir. O da ne yapar? F bir bölü iki eşittir. E, dört kere bir dört, bir daha beş bölü dört yapar. Yani şu noktamız, şuraya göstereyim. bir bölü ikiye beş bölü dört noktasıdır arkadaşlar. Şimdi burayı bulduk, beş bölü dört. Şimdi bizden ne isteniyor? Buna en yakın noktanın şurasına x sıfır y sıfır demiş ve x sıfırını istiyor arkadaşlar. Şimdi bunu bulmamız için şuralar dik olur. En yakın nokta dik, dik kesişmiştir arkadaşlar. Burada bu doğrunun eğimi bir ise buna dik doğrunun eğimi, yeni bir kalem alayım. Yani şu doğrumuzun eğimi arkadaşlar, eğimimiz eksi bir olur. Noktamız belli, eğimimiz belli. O zaman ne yapabiliriz? E, yazabiliriz arkadaşlar. Y eksi beş bölü dört eşittir eğim çarpı, yani eksi bir çarpı x eksi bir bölü iki olarak yazabiliriz. Şimdi arkadaşlar y eşittir x doğrusuyla kesişim noktasını bulacağım için y gördüğüm yere x yazıyorum. Bakın şurada y gördüğüm yere x yazacağım. X eksi beş bölü dört eşittir eksi x eksi x artı bir bölü iki şeklinde dağıtabilirim. Eksi x'i bu tarafa, eksi beş bölü dördü bu tarafa atarsam iki x eşittir ne yapar? beş bölü dört artı bir bölü iki olur. Şurayı da iki ile genişlettim. iki x eşittir iki, iki bölü dörtten yedi bölü dört yapar arkadaşlar. X buradan ne yapar? yedi bölü sekiz olarak cevabı bulmuş oluruz. Cevap E seçeneğidir diyoruz. İkinci soruya geldik. Eğrisinin x eşittir eksi bir apsisi noktasındaki teğetin eğimi, yani türevini soruyor arkadaşlar bir nevi. Eksi birdeki türevini soruyor. Önce türevini alalım. Bölümün türevini yapıyoruz. bir çarpı fx eksi aşağının türevi f'in türevi x çarpı yukarı x eksi iki bölü aşağının karesi. Fx'in karesi şeklinde yazabiliriz. Şimdi yerine yazalım. G'nin türevi eksi bir yazıyorum. F eksi bir lazım bize.
F eksi bir lazım. Eksi f'in türevi eksi bir lazım. Eksi bir eksi iki lazım. Burası f e, eksi birin karesi gerekiyor bize. Şimdi bunları bulmak için f eksi bir şurada yazalım arkadaşlar. F eksi bir. İkisi bunlar e, onu eksi bir noktasına teğet olduğuna göre e, de, değiyorlardır. Aynı noktada değiyorlardır birbirlerine. Eksi bir yazarsak eksi iki artı üçten bir çıkar. Yani eksi bir bir noktasından geçiyor. Yani şurada f eksi bir gördüğüm yere e, bir yazabilirim. Eksi f'in türevi eksi bir gördüğüm yere de şunun eğimini yazacaksın, yazacağım arkadaşlar. Eğim iki olduğuna göre o noktadaki türev de ikidir. iki çarpı eksi üç yaparız burayı. F eksi bir de bir yaptıydı. birin karesi yapar. Burası eksi artı altı yedi bölü birden cevap yedidir diyoruz arkadaşlar. Geçelim. Bir diğer soruya geçiyorum arkadaşlar. Şimdi soruyu şöyle büyüteyim. Fx eşittir iki bölü x eğrisi ile gx eşittir x kare artı bir eğrilerin kesişim kesişme noktasından bu eğrileri çizilen teğet doğruların eğimleri M bir ve M ikidir. Şimdi arkadaşlar elimizde iki tane eğri var. Şuraya küçükçe çizeyim ki soru biraz uzun bir soru. Y eşittir iki bölü x eğrisi olsun şu. X kare artı bir eğrisi de şöyle olsun. Şimdi buralardan teğetler çiziliyor. Ya da hiç gerek yok ya. Şöyle yapayım. Şuradan bir teğet çiziliyor. Bir tane de şuradan teğet çiziliyor. Tamam mı? Teğetler çiziliyor. Önce bu kesiştiği noktayı bulmamız gerekiyor. Bu kırmızıların kesiştiği noktayı bulmamız gerekiyor. Yani iki bölü x'i x kare artı bire eşitliyorum. Buradan ne yapar? X yerine bir yazdığım anda x eşittir bir için arkadaşlar ne yapar? Bunlar bu eşitlik sağlanır. Şurada, şu noktanın apsisi bir. Şimdi türevlerini alacağım. F'in türevi x'i alıyorum. iki bölü x kare olur. Eksi iki bölü x kare olur. Niye? bir bölü x'in türevi arkadaşlar eksi bir bölü x karedir. Bunu unutmayın. Her zaman lazım oluyor. X yerine bir yazarsak şurada yazayım. X yerine bir yazdığım anda eksi iki çıkar burası. Yani birinci doğrumuzun eğimi şu yani. Eğimimiz M bir diyelim buna. Tamam mı? M birimiz ne oldu? Eksi iki oldu. Bu eksi iki olmaz. Bu artı iki. Şu eksi iki oldu. M iki, M bir buna diyelim hadi. Eksi iki oldu. Buna bakalım. G'nin türevini alalım. iki x, x yerine bir yazalım. iki yaptı. Bakın M ikimiz de iki yaptı. Şurası artı iki. Şimdi eksi ikiye artı iki. Toplamları sıfır diyor. Doğru arkadaşlar. bire eksi iki çıktı. bire artı iki. Çarpımları eksi dört diyor. Şu iki madde aynı anlamına gelir yani. Teğetlerin arasındaki dar açının tanjantı. Bunu da arkadaşlar analitik geometri bilgisi lazım biraz. Şöyle yapıyorduk hatırlarsanız. Şuraya B diyorum. Şu aradaki açıya alfa diyelim. Şuraya da A diyelim.
Şimdi arkadaşlar alfa dediğimiz, tanjant alfa dediğimiz nedir? B eksi A'dır. A artı alfa B'ye eşit olduğuna göre B eksi A da A'dır. O zaman tanjant B eksi A'dır pardon. Yani alfa dediğimiz B eksi A, tanjant alfa dediğimiz tanjant B eksi A'dır. Burada ne bilmemiz gerekiyor? Bu B eksi A'nın biraz da trigonometri bilmek gerekiyor. Tanjant B eksi tanjant A bölü bir artı tanjant B çarpı tanjant A olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi tanjant B nedir? Eksi iki idi zaten. Bunun yerine eksi iki yazıyorum. Tanjant A dediğimizde iki çıkmıştı. Eksi iki yazıyorum yine eksi arada, arada eşit, eksi olduğu için. bir artı iki çarpı eksi iki yazıyorum arkadaşlar. Buradan ne oldu? Tanjant alfamız. Tanjant alfamız eksi dört oldu yukarısı. Aşağısı da eksi dört bir daha eksi üç yaptı. Yani dört bölü üç olarak bulduk. Yani cevabımız yine doğru çıktı. üç e, öncülümüz de doğru çıkmış oldu arkadaşlar. Geçiyoruz. Sorular güzel sorular yani. Y eşittir ax artı b doğrusu y eşittir üç x kare e, parabolüne x eşittir bir apsis noktada teğettir. Hmm. Türevini al diyor yani. Şunu f diyorum arkadaşlar. F'in türevini aldık. altı x. X yerine bir bölü iki yaz diyor. Fazla uğraşma diyor. Bunlar yaz diyor yani. altı çarpı bir bölü ikiden. Eğimi bul diyor. Eğim üç. Bu eğim teğettir. Aynı doğru diyor. Aynı doğrunun yani eğimi aynı olan doğru. Şu parabole de x eşittir eksi iki apsis noktasında teğet olduğuna göre. Yani bunun da türevini al diyor. Buna da g diyelim hadi. iki k x olur. Diyor ki x yerine eksi iki yaz diyor. Neye eşitle diyor? Aynı eğim. İkisi de ne diyor? Ee, aynı doğrudan bahsettiğimiz için aynı eğimden bahsetmemiz lazım. Eksi dört k eşittir üçten k eşittir ne olur? Eksi üç bölü dört olarak cevabı bulmuş oluruz arkadaşlar. dörtten devam. Y eşittir kök x eğrisine x eşittir on altı apsis noktasının noktadan çizilen teğet doğrusu y eksenini hangi noktada keser? Şimdi kök x eğrisinde x'in yerine on altı yazarsak dört çıkar değil mi? Yani on altı virgül dört noktasından bu şey teğet doğrumuz geçiyor. Şimdi bize sıra eğime geldi. Eğimini bulmak için ne yapıyoruz? Dy bölü dx. X'e göre türevini alıyoruz. bir bölü iki kök x'tir o da. X yerine yine on altı yazdığım anda bir bölü iki çarpı on altı yazdığım anda kök on altı ya, ne yapar? dört, sekiz. bir bölü sekiz çıktı. Evet. Eğimimiz bir bölü sekiz. Noktamız da belli. Eğimimiz de belli. Ne yapacağız? Hemen analitik geometriye geçiyoruz. Y eksi dört eşittir eğim çarpı x eksi on altı. Y eksenini kestiği noktayı bulmak istiyorsanız arkadaşlar x, x yerine sıfır yazarsınız.
Şunun yerine sıfır yazıyorum. Y eksi dört bir bölü sekiz çarpı sıfır yazdığım anda eksi on altı yapar. Bu da ne yapar? Eksi iki yapar. Eksi dördü de karşıya artı attığım anda y eşittir dört eksi ikiden iki çıkar. Cevap C seçeneği çıktı arkadaşlar. beşi de çözdük. Devam ediyoruz. Parabollerin kesim noktasından çizilen teğet doğrusunun eksenlerle oluşturduğu bölgenin alanı kaç birim karedir diyor. Kesim noktası, bunları eşitleyeceğiz yani kesim noktası derken eşitle demek istiyor. X kare eksi bir. Eşitleyince arkadaşlar x yerine bir yazdığımız anda sıfır eşittir sıfır çıkar. Görüyor musunuz? X eşittir bir için. Fazla uğraşmayalım. X eşittir bir için. Şimdi kesim noktasından çiz, çizilen teğetler. Türevini alıyorum. D bölü dx dört x eksi iki. X yerine bir yazıyorum. Eğim ne çıkıyor? iki çıkıyor. X yerine bir yazdığım anda eğim iki çıkıyor. Eğim. Bunda da türevini alıyorum. Dy bölü dx iki x. X yerine bir yazıyorum. Eğim yine iki çıktı. Allah Allah. Ne oldu şimdi? Eğim hep iki çıkıyor. O zaman bu iki eğim, yani aynı doğrudan bahsediyoruz aslında değil mi? Aynı doğrudan bahsediyoruz. Eğimi iki olan bir doğru. X yerine yani bunlar ne yapıyor? O zaman bu iki e, parabol bir noktada böyle e, şey teğet. Öyle söyleyebiliriz. Bu noktadan kestiği bu nokta yani x eşittir bir noktası burası. X eşittir bir noktası. Bunun y'sini bulmak için x yerine bir yazarsak biz sıfır noktasını bulmuş oluruz. Yani şöyle oldu. bir noktasından geçiyor, bir sıfırdan geçiyor. Eğimi kaç? iki. Eğim iki ise şöyle bir doğru. Şöyle yapayım. Eğim iki ise arkadaşlar şu alfa, tanjant alfa iki ise burası bir ise şurası da ikidir. Uzunluk olarak ikidir. Şu alandan bahsediyor bize arkadaşlar. Şurası eksi iki noktası olmuş oluyor. Tamam mı? Bu alanı da nasıl bulacağız? Alan. Eksenlerin e, oluşturduğu alan diyor yani. iki çarpı bir bölü ikiden alanımız ne çıkıyor? bir olarak cevabı bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Evet, yedinci soruya geldik. Şimdi fx eşittir x küp eksi x artı bir eğrisine üzerindeki x eşittir bir apsisi noktada çizilen teğetin bu eğriyi kestiği noktanın apsisi kaçtır diyor. Şimdi önce bir türevi alalım. X'in yerine bir yazalım. Niye? Ne yapıyoruz arkadaşlar türevi alıp bir yazınca? Tabii ki eğim buluyoruz değil mi? Amacımız eğim. Eğimi bulduk. Bir noktasındaki eğim bulduk. Şimdi bir noktasındaki eğimi bulduk. Bir noktasındaki doğruyu da bulmak için x yerine bir yazalım. f biri de bulalım. Bize nokta lazım bize çünkü. bir eksi bir artı birden bir çıktı. bir virgül bir. Yani ne oldu arkadaşlar? bir virgül bir noktasında geçen eğim iki olan doğru denklemini yazıyorum. Y eksi bir eşittir eğim çarpı x eksi bir. Buna alıştık herhalde. Buradan y eşittir iki x eksi iki. Eksi bir de karşıya artı geçer. Y eşittir ne oldu? iki x eksi bir çıktı. Bu doğrumuzun diğer kestiği noktayı istiyor bizden değil mi? Bulalım arkadaşlar. Bunlar birbirine eşitleyelim. E, ya da şöyle yapacağız. Bu doğru var.
Teğet, teğetin bu eğriyi kestiği noktanın apsisini soruyor. X eşittir bir. Şimdi x eşittir biri kesiyor değil mi? Evet. Bunlar birbirine eşitleyeceğiz. Evet tabii ki eşitleyeceğiz. Eşitleyelim. X küp eksi x artı bir. iki x eksi bir. Hepsini bu tarafa atıyorum. X küp eksi üç x e, artı iki yaptı. Şimdi e, doğruyu kesen x eşittir bir noktasında kesiyor. Bunun köklerinden biri x eşittir bir. Diğer kökünü nasıl bulacağız arkadaşlar? Diğer kökünü tabii ki e, polinom bölmesi, yani x eksi bire bölerek bulabiliriz. Şuraya yapayım. X küp eksi x e, şey eksi üç x artı ikiyi x eksi bire bölüyorum. Çünkü bu bir çarpandır. X eşittir bir diye bir kökü varsa x eksi bir diye bir çarpanı vardır. X kare x küp eksi x kare yapar. Çıkartırsak x kare eksi üç x artı iki yapar. E, artı x kere var. X kare eksi x yapar. Çıkarttık. E, eksi iki x artı iki yapar. Buradan ne yapacağız? Eksi iki kere var diyeceğiz. Eksi iki x artı iki yaptı. Çıkarttık sıfır. Çok güzel. Yani şöyle oldu. X eksi bir çarpanında x kare artı x eksi iki oldu arkadaşlar. sıfır. Bunu da çarpmış yapıyoruz. Artı ikiye eksi bir diye çarpanlarını ayırıyoruz. X eşittir buradan eksi iki diye ve x eşittir bir diye bir kökü geliyor. Zaten x eşittir bir kökünü sormuyor bize. X eşittir eksi iki kökünü soruyor arkadaşlar. Diğer kökü soruyor değil mi? Diğer, eğrinin kestiği diğer noktayı soruyor. Cevap eksi ikidir diyoruz arkadaşlar. Bir diğer soruya geldik. Fx eşittir a bölü x ve gx eşittir x küp bölü üç. Eğrileri dik kesiştiğine göre. Evet. Eğrileri dik kesiştiğine göre arkadaşlar şöyle iki tane eğri birbirine dik kesişiyorsa bu şu demektir. E, teğetleri, bunların teğetleri birbirine diktir. Öyle diyebiliriz. Dik kesiştiğine göre teğetleri birbirine diktir diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle. Bir, yani güzel olmadı. Şöyle yapayım. Dik bir şey çizeyim ondan sonra eğrilerimiz için. Biri şöyle olsun mesela. Biri de şöyle olsun. Neyse. Tamam. Şimdi arkadaşlar e, türevlerini alacağız. Yani bunların eğimleri çarpımı dik olduklarına göre, bu teğetler birbirine dik olduğuna göre eğimler çarpımı eksi bir olması gerekiyor. Türevini alıyorum. Alıştık değil mi şu türeve? Eksi a bölü x kare oldu. Bunun da türevini alıyorum. üç x kare bölü üç oldu. Tamam mı?
Sonra ne yapacağız arkadaşlar? Türevlerini aldık. Sonra bunların e, noktayı yerine yazdık. Bir tane A noktası değil mi? E, herhangi diğer dik kesitine göre diyor. Bunların nasıl diyeyim arkadaşlar? E, bir noktada kesişiyorlar yani. Kesiştikleri noktaya K noktası diyelim mesela. Eksi A bölü K noktası K kare çarpı e, K kare. Bu kesiştikleri noktada nedir? Eğimleri çarpımı birbirine eşittir. Yani eğimini buldum. K noktasındaki eğimlerini buldum arkadaşlar. Bu da eksi bir eşittir. K kareler birbirine götürdü. Eksi A eşittir. Eksi birden A eşittir bir çıktı. Burayı tam anlatamadım gibi geldi. Şöyle söylüyorum. Bir K noktasında kesişmiş olsunlar diyorum. Tamam mı? X eşittir K noktasında. X yerine K yazıyorum. Şurada K yazınca eğimi buluyorum. Eğim eşittir K yazınca eksi A bölü K kare oluyor. Bunun eğimi. M bir diyelim buna. M ikinin eğimi de e, aynı nokta olduğu için K kare oluyor yani. İkisi, ikisinin de eğimini bulmuş olduk. Bu eğimlerin çarpımında eksi bir olduğunu biliyorum ya. Eksi bire eşitliyorum arkadaşlar. A buradan bir çıkıyor. Geçiyoruz. Fx eşittir bir eksi x kare. Fonksiyonun grafiğine sıfır iki noktasından çizilen teğetler fx fonksiyonun, tamam şöyle yapayım. Şöyle şöyle bir eksi x kare parabolü, şöyle bir parabol. Kollar aşağı doğru bir parabol. sıfır iki noktası da şurası değil mi? Bundan iki tane şey çiziliyor. Şöyle yapayım. Tamam. Teğetler fx fonksiyonunun e, fonksiyonun grafiğini A ve B noktalarında teğettir diyor. Şurası mesela A diyelim. Şuraya da B diyelim. Bu noktaları isteyecek şimdi. Şimdi sıfır iki noktası. Arkadaşlar buradan herhangi birini alalım. Mesela x diyelim şuraya. X dersek A da diyebiliriz. A diyelim hadi. A dersek bu noktaya A dersek diğeri ne olur? Y'si bir eksi A kare olur değil mi? Şimdi bu noktamız belli. sıfır iki noktamız belli. Bunun eğimi belli mi? Eğimi e, x yani türevinin f'in türevi x eşittir eksi iki x'e. F'in türevi A noktasını yerine yazdığımız anda eğim de belli olmuş. Eksi iki a bu eğim olur. Noktamız belli, eğimimiz belli. Şimdi aynı eğimi şuradaki şu iki noktası bilinen doğru denklem şey doğrudan da bulabiliyoruz arkadaşlar. Neydi eğim? Y'ler farkı yani iki eksi bir eksi a kare bölü sıfır eksi a. sıfır eksi a şeklinde eğimi bulabiliyoruz. Bu eğim aynı zamanda eksi iki a'ya da eşitmiş. Yani iki türlü de eğimi bulmuş oluyoruz. Bir analitik bilgi şart arkadaşlar. Buradan iki eksi birden bir yapar. Eksi eksi a kare yapar. Bölü eksi a eşittir. Eksi iki a kare yaptı. Eksi a'yı karşıya artı atarsak bir artı a kare eşittir. iki a kare yapar. A kareyi karşıya atarsak bir eşittir a kareden. A buradan ya bir çıkar ya da eksi bir çıkar. Bize de bunlar lazım zaten. Çünkü iki tane nokta var. Burası birmiş. Bura bir ise şurası da eksi birmiş arkadaşlar. Tamam mı? bire eksi bir noktası olduğuna göre bu tam şöyle oluyor. Şu aradaki mesafeyi istiyor. A B arasındaki mesafeyi istiyor. Yani bir birim burada var. Bir birim de burada var arkadaşlar. Toplam ne yapar? Ee, iki birim mesafe olur arkadaşlar. Cevap D seçeneğidir diyoruz. Geçelim. onuncu soruya geldik. Bakalım. Şimdi bu şekildeki D doğrusu fx fonksiyonunun grafiğine x eşittir eksi iki apsis noktada teğettir. Güzel. üç de verilmiş. Yani şu uzunluk üç. Şu uzunluk altı. Yani bunun eğimi bulabiliriz. Bu doğrunun eğimi eğim eşittir üç bölü altıdan eksi bir bölü ikidir. Niye eksi diyorum? Çünkü kol e, sola doğru yatık olduğu zaman eğim eksidir diyoruz arkadaşlar. Hx fonksiyonu verilmiş. H'ın türevi eksi ikiyi soruyor. Tamam. Önce, önce türevini alalım. H'ın türevi x'i bulalım. Çarpımın türevi x'in türevi bir çarpı fx artı fx'in türevi f'in türevi x diyeceğiz. Çarpı x. Şimdi e, h'ın türevi eksi ikiyi yerine yazıyorum arkadaşlar. F eksi iki artı f'in türevi eksi iki çarpı eksi iki. Bu şekilde yazdım. F eksi iki neye eşit? Burada yazıyor arkadaşlar. F eksi iki üç eşitti. F'in türevi eksi bir bölü iki eşit. Eksi iki noktadaki türevi yani eğimi eşittir. O da eksi bir bölü iki eşit. Çarpı eksi iki. Bunları da sadeleştirdiğim zaman üç artı bir yapar. Yani cevabımız dörttür diyoruz arkadaşlar. Son üç soruya geldik. Evet bakalım. Gx fonksiyonu verilmiş. G'nin türevini soruyor. Hemen türevini alalım arkadaşlar. G'nin türevini alalım. F'in türevi x artı karenin türevi iki çarpı f x artı bir diye yazılır. Sonra da için türevi alınır. F'in türevi x artı bir diye türevini aldık. G'nin türevi sıfır yaz soruyor bizden. F'in türevi sıfırı bilmemiz lazım. Artı iki çarpı f biri bilmemiz lazım. F'in türevi biri bilmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi f'in türevi sıfırı biliyor muyuz? Sıfır noktasını bildiğimize göre şunun eğimi, şu D doğrusunun eğimi bize lazım. Eğim nedir? Şurası bir birim, şurası bir birim olduğuna göre eğim yani eğim y, y yani bir bölü birdir. Bu da ne yapar? F'in türevi sıfırı verir bize.
Değil mi? F'in türevi sıfır verir. Bu f'in türevi bire de eşittir. Çünkü aynı teğetten geçiyorlar. Doğru, aynı ikisinde de teğet. Yani biz ne yapacağız? bir, bire eşitleyeceğiz yani burada. Yazalım. F'in türevi sıfır yerine bir yazıyorum. Artı iki çarpı f bir nedir? f biri de şuradan bulacağız arkadaşlar. Benzerlikten bulacağız. Ya komple bir soru görüyorsunuz. Güzel. bir, şurası bir. birin iki oranından birin iki oranı. Yani şurası iki çıkacak. Yani bir virgül iki noktasından geçmiş olacak. f birde ne olacak? iki olacak arkadaşlar. F'in türevi bir zaten bir bulmuştuk. iki çarpı iki dört, bir daha beş olarak cevap buluruz arkadaşlar. Cevap beştir diyoruz. Cevap E seçeneği. Evet, on ikinci soru bir A Y T sorusu. A, B ve C, R sayılar olmak üzere demiş. Ee, Y eşittir vermiş. Eğrisini A virgül B noktasında teğet olan doğrunun denklemini vermiş. Bunun eğimini hemen yazıyorum arkadaşlar. Eksi bir bölü sekiz. Bu bana lazım olacak çünkü. Eğim lazım olacak. Tamam mı? Şimdi ne yapalım? Önce bir türevi alalım. F'in türevini alalım. Şuna fx diyelim. Tamam, türevini alalım. Ee, eksi a bölü x artı a'nın karesi. Bunun türevine alışmış olmamız gerekiyor. bir bölü x'in türevinden kaynaklı arkadaşlar. Türevin de, tamam mı? X yerine a yazdığımız anda bu ne yapar? Eksi a bölü iki a'nın karesi dört a kare yapar değil mi? Bu neye eşitmiş arkadaşlar? X yerine a yazdığımız zaman eksi bir bölü sekiz eşitmiş. Eksileri de birbirine götürür. Buradan sekiz a eşittir. Hatta bir tane a'yı götürelim şuradan. sekiz a'ya da gerek yok. sekiz a eşittir dört a oluyor. sekiz eşittir dört a oluyor. A eşittir buradan iki çıktı. Çok şükür a'yı bulduk. A yerine yazalım. A yerine yazalım. iki bölü x artı iki olsun. Tamam mı? Sonra ne yapacağız arkadaşlar? A yerine yazdıktan sonra ee, x yerine A noktası kaç bulmuştuk? iki. P iki B'yi bulabiliriz buradan değil mi? X yerine iki yazarak e, B'yi bulabiliriz. Yazıyorum. F iki yazıyorum. iki bölü iki artı ikiden iki bölü dört çıkıyor. Yani F ikimiz ne çıktı? bir bölü iki çıktı. Buradan B'yi de bulmuş olduk. A iki, B bir bölü iki. Geriye ne kaldı arkadaşlar? C kaldı. C'yi de nasıl bulacağız arkadaşlar? Burada da yani B'nin yerine bir bölü iki. Aynı nokta buraya da geçerli arkadaşlar. A'nın yerine de yani X'in yerine de A yazacağız. Yani iki yazacağız. Eksi bir bölü dört karşıya artı geçer. C eşittir bir bölü iki artı bir bölü dört yapar. iki ile genişletirsek iki bölü dörtten bir daha üç bölü dört yaptı. C'yi de bulduk.
Bak şunları bulduk. Bunların toplamını soruyor arkadaşlar. A artı B artı C'yi soruyor. bir bölü iki ile üç bölü dördün toplamı arkadaşlar ne yapar? Ee, iki bölü dört yapar. üç bölü dört. beş bölü dört yapar değil mi? iki daha. Ya da yazayım şöyle. Evet. Cevabımız ne çıkacak bakalım. iki artı bir bölü iki artı üç bölü dört. Hepsini iki ile genişletiyorum. Şurayı da bir dört ile genişleteyim. dört, sekiz artı iki artı üç bölü dörtten ne yaptı? on üç, beş, on üç bölü dört olarak cevabı bulduk. Cevap C seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. on iki. Şu on ikide bir hata yapmadım değil mi? A'yı bulduk ikiye, B'yi bulduk bir bölü iki. Yerini yazdık. Tamam. bir bölü iki. A yerine iki bölü sekiz. bir bölü dört yapar. iki bölü sekiz, bir bölü dört yapar. Bir karşıya artı geçirdik. Tamam arkadaşlar, yani bir sıkıntı yok gibi de gözüküyor. on üç. Y eşittir fx eğrisi ile y eşittir gx eğrisi e, y eşittir x doğrusuna göre simetrik. Göre simetriktir. Fx eğrisi dört virgül iki noktasında çizilen teğet doğrusunun eğimi üç. Şimdi bunu şöyle çizeyim. Şimdi bir fonksiyon y eşittir x doğrusuna göre simetrikse bu şu demektir arkadaşlar. Bunlar bu fonksiyonlar birbirlerinin tersi demektir. Şuraya iki virgül dörde göre doğrusundan geçiyor eğim. Yani şöyle bir eğri olsun. Tamam mı? Bunun bir dur onu da şöyle başka bir şöyle kırmızıyla çizeyim. Şöyle çizdim. Bunun eğimi neymiş? Eğimi üçmüş. Yani karşı kenar üçgen üç A iken komşu kenar A'dır. üç A'ya A şeklinde bir eğimi var. Bunun simetriği yukarıda bir yerdedir arkadaşlar. Yani ikiye dört şurada bir yerdedir. Eğrimiz aynı bu eğrinin tam simetriğinin şuna benzer bir şey çizeceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle. Bunun şöyle çizeyim. Bunu da maviyle çizeyim şeyi, teğeti. Arkadaşlar bu teğet de nedir? Simetrik olduğu için aynı eğim burada da geçerlidir. Yani üç A'ya A oranı burada da geçerlidir. Şuradaki açı. üç A'ya A oranı burada geçerli. Kaçtır tanjant bunun şeyi? Şöyle yapayım. Tanjantı şuraya alfa diyeyim. Tanjant alfa nedir? üç A bölü A'dan bir, üç. Ama bize şu alfa üç ise yani üç K'ya K gibi düşünün arkadaşlar. üç ise bize ama buranın e, alfayı sormuyor. Buradaki şu açının açıyı soruyor. Bu açıya da beta diyeyim mesela. Tanjant beta'yı soruyor aslında. Nedir? K bölü üç K diyebiliriz arkadaşlar. O da bir bölü üç yapar diyoruz. Yeni eğimimiz bir bölü üçtür diyoruz. Evet. TÜREVİN geometrik yorumu üçü de bitirdik. Son bir tane kaldı. İnşallah onu da çözeceğiz. İyi günler diliyoruz.